Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli müminler, bugünkü ayet ve hadisimizin konusu Cenab-ı Allah'ı zikretmek olacak. Cenab-ı Allah Araf suresi 206. ayeti kerimesinde şöyle buyuruyor. وَذْكُرْ رَبَّكَ ف۪ي نَفْسِكَ تَضَرُّعًا وَخِيفَةً وَدُونَ الْجَهْرِ مِنَ الْغَوْلِ بِالْغُدُوِّ وَلَا صَالِ وَلَا تَكُنْ مِنَ الْغَافِلِينَ. Rabbini içinden yalvararak ve korkarak, yüksek olmayan bir sesle sabah akşam zikret ve gafillerden olma. Ebu Hureyre'den rivayet edildiğine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlardır. Allah Teala katında duadan daha kıymetli bir şey yoktur. Cenab-ı Allah bizleri kendisini daima zikreden kullarından eylesin. Allah'a emanet olunuz.